TECHNO HAN kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi General Mobile E TAB4 tabletim elimde duruyor. Buna yazılım attım arkadaşlar. O yazılım hakkında biraz bilgi falan vereceğim arkadaşlar. Dilerseniz videomuzun içeriğine geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabletin ekranı kilitlenmesin. Şimdi bir ayarlara girelim. Gördüğünüz gibi ayarlar bayağı bir şekilde değişti arkadaşlar. Şuradan ben size bir şu böyle tripod'dan şöyle bir ayarlayacak şekilde tablet hakkında gireyim. Gördüğünüz gibi V1.5 Final Lite Edition falan, şurada model numarası Nexus yazıyor. Android 4.4.4 yazıyor arkadaşlar. Şimdi başka gösterebileceğimiz arkadaşlar, aslında şu üst bildirim paneli falan böyle değildi. Onlar da biraz böyle, nasıl diyeyim ben size, Android Lollipop'unkine benziyordu. Onu ben biraz değiştirdim. Şu an bunun Lancer'ı da bu değildi. Ben de gördüğünüz gibi Nova Lancer'ı yükledim arkadaşlar ve onu sistem uygulaması yükledim. Sistem uygulaması yaptım daha doğrusu. Ayrıca tarayıcıyı değiştirmişler. Size demek istediğim kamera değişik. Kişiler eklemişler. Başka başka kişiler vardı zaten de biraz değiştirmişler. Sonra Dolby'yi eklemişler ses için. Başka galeri değişmiş gördüğünüz gibi. Hesap makinesi değişmiş. İndirilenler falan derken işte değişmiş. Şurası işte dediğim gibi çok değişikti. Böyle Lollipop'un gibi şura bayağı doluydu. Sonra şuraya girdiğimizde şurada tümünü temizle, RAM falan diyordu. Dilerseniz biraz tabletin açılışına bakalım. Bak gördüğünüz gibi kapanış da değişik. Resmen şey olmuş. Şurada gördüğünüz gibi EEPROM falan. Gördüğünüz gibi tabletimiz hemen kapandı arkadaşlar. Ama açılış öyle olmuyor. Açılışta biraz bekletiyor bizi. Gördüğünüz gibi Das Genç Bilişim yazıyor açılışta. Şimdi burayı bir atlayacak. Yama'yı mükemmel yapmış. Daha doğrusu Yama diyorum, ROM'u. ROM'u mükemmel yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Google'unki gibi böyle bir değişik bir şey olmuş. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi bir renkler gidip geliyor. Şurada ekran kararıyor. Ondan sonra evet, gördüğünüz gibi Android yazısı çıktı arkadaşlar. Böyle açılıyor işte. Şu kilit ekranı da değişmişler. Ya mükemmel olmuş ya. Ya sıkılmıştım artık. Doğruyu söylemek gerekirse E-Tab 4'ten sıkılmıştım. Gördüğünüz gibi Dolby'nin şeyi var burada da. Ayarlara bir tekrar girelim.
Başka da öyle işimize yarayacak bir şey yok zaten. Ya aslında güzel. İşte dediğim gibi ben fazla karışık tablet sevmiyorum. Zaten onun için şu alt mesela bildirim şuralara falan, buralarda falan lollipop'un gibiydi. Ben onu kaldırdım arkadaşlar. İsterseniz siz tekrar yapabilirsiniz. Yazdım, isteyen atar, isteyen atmaz. Herkesin kendi bileceği iş. Ben sıkılmıştım. Attım arkadaşlar. Atmak isteyen olursa zaten bu yamayın asıl sahibi videosunu çekmiş arkadaş. Nasıl yapılacağına dair. Onu izleyebilirsiniz. Ben nasıl yapılacağına dair videosunu çekmeyeceğim. Direkt onun altına linkini koymayı planlıyorum arkadaşlar. Tabi koyarsam, koymazsam da siz zaten bulursunuz. Çok basit zaten. Dediğim gibi başka da yapacak bir şey. Başka ayarlara tekrar. Burası zaten Nova'nın ayarları. Bunu siz Nova Lancer'ı kullanıyorsanız onu bilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tabletin ekranı videosunu çekiyordum. Artık sadece oyunlarda öyle video çekeceğim. Tripod'un gelmesiyle artık böyle videolar çekmeyi planlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir ROM tanıtımı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bir katkım olabildiyse ne mutlu bana arkadaşlar. TECHNO HAN kanalından hepinize iyi günler.